altı dakika vaktim var değil mi Nane abi? Sıkıntı yok değil mi? Hocam zaten kandilden kandile geliyorsun. Sen konuş ne olacak ki? Kabir kazmak önemli değil Salih abi. İstediğin kadar kazabilirsin değil mi? Kürek olduktan sonra, kazma olduktan sonra. Var da kazma kürek var da sende. Hele ki Ramazan'da doluyor orası Uğur abi. At iki göbek ver bir bebek diyorlar. Salih abi Kabe imamı olmak nereden aklına geldi senin? İstiyor musun Kabe imamı olmayı? Bizden geçti artık hocam. Bir saate bakalım da inşallah. Vakit var mı Salih abi? Sabaha kadar mı var? Nuh abi nerede? Var mı Nuh abi? Tamam. Cennete mi girmek istiyorsun? Kaç metrekare istiyorsun Hasan abi? yirmi metrekare. Ver şu kadar para. Al sana yirmi metrekare. Öyle bir şey yok elhamdülillah ya. Saçmalığa bak ya. Hasan abi de bir an böyle sevindi böyle ama öyle bir şey yok bizim dinimizde yani. Ahıra bağlıyoruz. Ondan sonra televizyonun başına değil, camiye geliyoruz. Arka sokaklar mı var? İzliyor musun? Final mi oldu? İnşallah diziye falan kendimizi kaptırmıyoruz. Sadece ve sadece camiye geleceğiz.